Büyükçekmece, İstanbul'un Balkanlara gidiş güzergahı. Tarihi bir konaklama merkezi. Seyyahların birbirlerine gördükleri şehirleri anlattıkları, ulakların en büyük imparatorluk sırlarını sakladığı ilçe. Bu sefer Şehrengiz, şehrin güzelliğini ve gizlerini keşfetmek üzere Büyükçekmece'de yazılıyor.
Bugün Büyükçekmece'deyiz. Tarih boyunca seyyahların, orduların, ulakların geçiş yolu olmuş, ziyaretçilerini en iyi şekilde ağırlamaya gelenek haline getirmiş bir ilçe. Bugün güzel parkları gezeceğiz, lezzet duraklarına uğrayacağız ve tarihin kapılarını aralayacağız. Hadi gelin, Büyükçekmece turumuz başlasın.
Türkiye'nin en büyük mahalle parklarından biri Büyükçekmece'de. Büyük Atatürk Parkı. Büyükçekmece'de bir kez daha doğayla tarihin ahenkle birleşmesine şahit oluyorsunuz. Sanat eserleri, oyun parkları, yeşil alan, başınızı çevirdiğiniz her yerde bambaşka bir duyguya götürüyor bizleri.
Şu böyle yaprak eğer dolandıysa...
Bu, bu donanmış, bak bu pabucuklanmış.
Ha, anladım, okey.
Evet.
Bamyanın o kendi ilk hali gibi.
Evet, kendisi.
Şu kılçıkları kalacak.
Aynen. Bak, bu da, bu da güzel. Bunu da alabilirsin.
Onu da alalım.
Tamam.
Aynı tatlı.
Hı hı. Tamam.
Evet. Ama meşakkatli bir iş bu bamya toplamak.
Evet, evet.
Kaç kere hasat yapıyorsunuz bamyayı?
Bamyayı sürekli yapıyoruz.
Sürekli.
Sürekli, her gün işte ne zaman sona ererse o zaman kadar yapıyoruz.
Mesela kışa doğru sona eriyor tabii mevsimi, değil mi?
Kışa doğru sona eriyor. Evet.
Bu kadar şeyi kaç saattir topluyorsun?
yedide başladım. Bunu al.
yedide başladım.
Bunu alabilirsin canım. Şunu alabilirsin.
Hı hı. O zaman ben de kendi sepetime toplayayım.
Tamam. Tabii ki.
Bamyadan burada özel bir yemek yapılıyor mu bu bamyadan? Var mı bamya yemeği tarifi? Ben şefim. Bana bir bamya yemeği tarifi ver, enteresan.
Ben normal kendim nasıl yapıyorsam onu söyleyebilirim insana.
Hadi söyle.
Soğanını doğruyorum. Salçasını koyuyorum. Ondan sonra suyunu, soğuk su koyuyorum. O kaynarken de e, üstüne limon sıkıyorum. Kaynamaya başladığımda da bu yıkadıklarımı üstüne koyuyorum.
Atıyorsun içine.
Kısık ayarda pişiriyorum.
Uçsuz bucaksız, bereketli tarım arazileri karşılıyor bizi. Tarım burada bir kültür, bir yaşam biçimi. Üretim üzerine sohbetimiz için Muzaffer Cive Bey bizi karşılıyor.
Evet, çok güzel bir manzara var gerçekten arkada.
Evet, gerçekten öyle.
Biraz da rüzgarımız var.
Rüzgarımız burada hiç eksilmez.
Hı hı.
Onun için de rüzgar güllerimiz var. Şimdi e, burada olmamızın nedenlerinden bir tanesi bamya tarlamızı, uygulama tarlamızı size göstermek.
Evet. Hı hı.
E, bu yüz yıldır, belki yüz elli yıldır burada yerel olarak üretilen Celaliye bamyamız.
E, buradaki tarım faaliyetleriniz ne zaman başladı?
Şimdi belediyelerde daha önceden tarım müdürlükleri yoktu. Bu iki bin on dokuz itibariyle müdürlükler kurulmaya başladı. Biz de Büyükçekmece Belediyesi olarak tarım faaliyetlerimize iki bin yirmi yılından itibaren tarım müdürümüzü atamak suretiyle faaliyetlerimize başladık.
Şimdi ben yıllardır İstanbul'da yaşıyorum. İlk defa İstanbul'da bir bamya tarlasına geldim. Bir şef olarak da hem mutlu oldum hem şaşırdım. Ee, biraz bize bu bamyanın nasıl yetiştiğinden, ne tür olduğundan da bahseder misiniz?
Şimdi Celaliye bamyamız aslında Selim Paşa bamyası olarak İstanbul'da revaçta olan bir bamyamızdı. Fakat üretim alanı bizim Büyükçekmece sınırlarımız içinde yoğun bir şekilde yapılmakta. Fakat yakın olduğu için Selimiye'de pazarlarında sattığından dolayı adı Selim Paşa bamyası denilmekteyse de bu Celaliye bölgesinin güzel, e, olumlu, beğenilen bir bamya çeşididir.
Hmm.
Coğrafi işaret konusunda da gerekli girişimlerde bulunduk. E, onu da almak üzereyiz. Yemesi güzel, evet, yemesi güzel, e, insanların hoşlandığı bir bamya türü.
İnşallah çok güzel olur. Bamya zaten gerçekten çok kıymetli bir sebzemiz. Şimdi burada e, ürünler toplanıyor. Daha sonra ürünlerin e, süreci nasıl ilerliyor?
Burada ürünleri e, topladığımızda günlük bu tarladan yaklaşık yirmi beş otuz kilogram bamya elde ediyoruz.
Hı hı.
Bunu taze tüketime satın almak isteyenlere sunuyoruz. Bir tane tarım marketimiz var Güzelce'de. O tarım markette günlük taze ürünü alabiliyorlar.
Hmm.
Fazlası olanları kadın paydaşlarımıza turşu yaptırabiliyoruz, konserve yaptırabiliyoruz. E, ayrıca daha da fazla e, ürünümüz varsa onu biz kurutma makinemizde kurutmak suretiyle kurutulmuş bamyayı kışlık olarak tüketime sunabiliyoruz.
Hı hı. Peki İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile de ortak faaliyetleriniz var. Biraz da bunlardan bahsedelim.
Doğrudur. Doğrudur. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin çiftçilerimize yönelik fide desteği, yani olmazsa olmaz desteklerden bir tanesi.
Hı hı.
Gübre desteği yine e, çok önemli bir tarım girdisi olan mazot desteği. Bunlarla ilgili şöyle bir izlenim, geri dönüşüm alıyoruz bizim çiftçilerimizden. İnanın fide verilmese ben bu bahçeyi ekmeyecektim.
Hmm.
Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bu yardımlar olmasa vazgeçecek çiftçilerimizin de hayli fazla olduğunu bu şekilde ifade ettiklerini söyleyebilirim.
Hı hı.
Biz Büyükşehir Belediyesi ile belli zamanlarda çiftçilerimize yapacağımız yardımda burada onların ve bizim belir-, ortak belirlediğimiz çiftçilerimize yapılacak yardımın ulaştırılmasında mekan sağlamak, fiziksel yardım etmek konularında beraber ortaklaşa çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Çiftçilere verdiğiniz desteği ve bize verdiğiniz bu güzel bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Toprağımızın her zaman bereketi bol olsun.
Dalından koparılan her sebze aylarca süren bir çalışmanın ürünü. Saatlerce süren çalışmayı sepetimizi dolduran birkaç tane bamya ödüllendiriyor. Doğallık, huzur, tazelik, coşku katıyor yüreklerimize.
İstanbul'un en önemli tarihi noktalarından biri olan Kültür Park'tayız. Eski adıyla Menzil Külliyesi. Menzil belirli bir güzergahtaki dinlenme noktaları demek. Burası da yüzyıllarca kıtalar arası yolculuk yapanların konaklama noktası olmuş. Şimdi ise birçok tarihi eserin içinde bulunduğu bir park. Hadi gelin bu parkı birlikte gezelim. Şu anda arkamda gördüğünüz Sokullu Mehmet Paşa Camii minaresi. Bu cami Sokullu Mehmet Paşa tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış. Dünyada iki tane örneği olan bu caminin bir diğeri de Mısır'da. on altıncı yüzyılda Osmanlı döneminin en büyük konaklama merkezlerinden biri olan Büyükçekmece Kervansarayı'ndayız. Burası Kanuni Sultan Süleyman tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış. Yine şahane bir eserin içindeyiz. Bir diğer adı da burasının Kurşunlu Han. Bunun sebebi ise yapı ilk yapılırken çatısının tamamen kurşunlarla kaplı olmasıymış. Korugan yüz yetmiş üçün önündeyim. Burası İkinci Dünya Savaşı zamanında savunma hattı oluşturmak için inşa edilmiş ama neyse ki kullanılmasına gerek kalmamış. Şu anda ise dünyanın en büyük üçüncü kültür festivali ve on binlerce misafiri ağırlayan Büyükçekmece Festivali'nin sembollerinden birisi. Mimar Sinan'ın dehasına, becerilerine güvenen sanat görüşünün en büyük destekçisi Kanuni Sultan Süleyman'dır. Mimar Sinan da Kanuni Sultan Süleyman'ın bu desteğini onurlandırmak için arkamda gördüğünüz Sultan Süleyman Çeşmesi'ni yapmıştır.
Büyükçekmece'deyim. Keyfim çok yerinde. Gezdim, dolaştım ve elbette ki karnım acıktı. Şimdi buranın en meşhur yerlerinden birine gidiyorum. Tarihi ekmek içi köftecisine. Teşekkürler. Köfte mutfağımızda o kadar oturmuş bir lezzet ki ben de bir şef olarak eğer iyi bir köfte bulduysam mutlaka lezzet sırrını öğreniyorum. Bence mutlaka gelip buraya bu köfteyi tadın.
Sancaklar Camii'nde bir mağarada başlayan öğreti yine yer altında yankılanıyor. Doğasıyla uyum içinde bir tevazu eseri. Taştan bir patika yönlendiriyor sizi saflığa. Vav gibi secde ediyor inananlar. Duayla aranızda sadece kendi yankınız kalıyor. Tevazu beraberinde prestijli mimari ödülleri dünya çapında yankılanan bir başarıyı getiriyor. Büyükçekmece sahil. Denizi, güneşi, yazı iliklerinize kadar hissedeceğiniz bir yer. Kumsallar, top oynayan çocuklar, bisikletliler, palmiyeler. Tabii mekanı güzel yapan asıl şey Büyükçekmeceliler. Denizin, sahilin dinamik ve naif halkı.
Büyükçekmece'de bugün Büyükçekmece Gölü'nü ve sahillerini gezdik. Kültür Park'ta sayısız tarihi eseri ve Mimar Sinan'ın şaheserlerini ziyaret ettik. Büyükçekmece huzuru, mutluluğu ve tarihi deneyimlemek isteyenleri buraya çağırıyor.